Arkadaşlar merhaba. Diğer turda bana Hafsa yedirdi şu acı cipsi. Ay gerçekten sinirlendim.
Ben yedim. Ben yedirmedim.
Sinirlendim biraz.
Telefon yedirdi onu.
Tamam sus hadi. Arkadaşlar bir dakika. Tamam şöyle bir değişiklik yaptık. Neyse. Şimdi yine kim başlıyor? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Makas.
Sen başlıyorsun. Bunu çevirdim ilk önce. Kaç geldi?
Kaç geldi? Üç.
Üç.
Bir. İki.
İki.
Üç.
Üç geldi Hafsacığım.
İki.
İki.
Bir.
Şöyle. Ben bunu yiyeceğim.
Kaç geldi? Allah.
Yedik. Üç gelirse Hafsa geberdi şu an. Şaka yapıyorsun.
Evet. No.
Ya. Neden gelmiyor? Hadi iki gelsin Hafsa, iki gelsin Hafsa, iki gelsin.
Ağlama.
Üç gel.
Ay sen sendeydi de. İki.
Hafsa'yı yedireceğim ben bunu arkadaşlar. Diğer tur ben yedim. Üç. Ben kırmızısını anlıyorum da zaten. Ay.
Bendeydi.
Ah, Hafsa ye ye. Acı mı? Git su iç git. Git. <laughs> Neyse arkadaşlar Hafsa yedirmeyi başardım. Bye. Arkadaşlar Hafsa acı diyor bu cipse. Acı mıydı?
Evet, çok acı.
<laughs> Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye.
Bye. Bye bye.
Bye.
Bye.